Şimdi bir önceki LUNC videosu çektiğimde LUNC Coin analizde baya bir tepki yedim. Baya bir linç yedim. Ee, bazıları bana dedi ki hocam sen reklam almışsın. Hocam sen işte e, LUNC hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. LUNC bizi zengin edecek, bizi milyoner edecek, seni fakir edecek vesaire. İnanın ki bana, ben LUNC'ta kaybettiğim parayı size hesaplasam burada belki hepinize on yıl yeter o para. Ama ben burada bunu hiçbir zaman sizlere söylemiyorum. E, hiçbir zaman sizlere belli etmiyorum. Sadece kendi fikrimi bakın, kendi görüşümü, kendi analizimi sizlere anlatıyorum. Ben e, beş altı yıl oldu, bakın altı yıl oldu. Kriptoda işlem yapıyorum. E, az buçuk kendi bilgilerim var, tecrübelerim var. Kendimce kaybettiğim yolları size, sizlere anlatıyorum. İnanın ki sizlere e, benim videolarımı izleyip izlememeniz bana e, gram bir faydası yok. Ben sadece kendime bunu bir iş olarak belirlediğim için gün ve gün piyasadaki fiyat analizlerini geçmişe dönük de analiz etmek için atıyorum, çekiyorum buraya. Sizler de faydalanıyorsunuz üç beş hiçbir şey demeden. Ama işte bazı arkadaşlar bana diyor ki hocam işte reklam aldın. Hocam işte sen hiçbir şey bilmiyorsun LUNC hakkında. Arkadaşlar LUNC inanın ben de sizleri zengin etmesini istiyorum. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Bakın ben bu piyasada ayı da görmüş bir insanım, boğa da görmüş bir insanım. Sizlere tek bir şey diyeceğim. Altcoin'ler dönemliktir. Bir dönem alınır, satılır. Ondan sonra bakın ondan sonra o altcoin'den uzaklaşır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü neden bunu sizlere diyorum? Bakın en basit örneğini veriyorum. Şimdi örnek veriyorum. Render bu yıl piyasaya çıktı. Bu yıl kendini gösterdi. Geçen dönem var mıydı? Geçen boğada yoktu. Ama bu boğada var. Bu boğada neler yaptı? Daha piyasaya sürülmeden önce, yani daha borsalarda listelenmeden önce sekiz x yaptı. Borsalardan listelendikten sonra on beş x, hatta yirmi x'ler yaptı. Şimdi ben de sizlere diyorum ki LUNC daha boğa başlamadan bazı altcoin'ler yirmi x yapmışsa LUNC kaç x yaptı? E gidin bunun hesap kitabını tutun. Kendinize bakın, kendinize tutun. Bunu analiz edip bunu kendinize bilgi edinip ilerlersiniz. Ha, tam LUNC kötü bir coin. Ben kötü diyebiliyorum arkadaşlar. Ben bu coin'in iyi bir tarafını görmedim. Bu coin bir sürü insanı batırdı. Kim ne diyorsa desin. İnsanlar intihar etti ya bu coin yüzünden. Siz hala bu coin'den e, <coughs> bir şey bekliyorsanız o sizin bileceğiniz. Yani bilmiyorum. Eğer bir ışık görüyorsanız, bir haber görüyorsanız söyleyin, hep beraber bu coin'e bakalım. İnanın ben de derinlemesine araştırırım. Ama bu coin yüzünden baya bir olay oldu. Ya hatırlıyorsunuz, ben çok iyi biliyorum. Twitter'da gündem olmuştu ya. Bu bir coin iki yüz dolardan bir gün içinde değil ya saatler içerisinde sıfır nokta sıfır sekizlere gelir mi? sıfır nokta sıfır sekiz sentlere gelir mi?
Ya ben ya ben olsam böyle bir proje ha bana para kaybettirdi. Büyük de bir ders yaşattı. Bir daha da böyle bir projeye yatırım yapmazdım. Ha benim on bin dolarım olsa, on bin dolarım olsa LUNC'tan bir performans beklesem atarım yüz dolar kalır. Ya ben öyle yaparım. Yoksa gidip tüm paramı, varımı, yoğumu zerre atmam. Çünkü ne olacağı belli değil. Onun için e, az önce söylediğimi hiçbir zaman unutmayın. Bakın piyasaya daha bundan sekiz dokuz ay önce Render geldi. Render neden yirmi x yaptı? LUNC neden yirmi x yapmadı? Yani bunun örneği, bir sürü örneği var. Bir sürü örneği var. Onun için ben sizlere diyorum. Bakın boğa görmüş coinlerden uzaklaşın. Boğa görmemiş coinlere uzak yönelmeye çalışın. Projesi sağlam olan coinlere yönelmeye çalışın. <coughs> Böyle coinlere yöneldiğiniz zaman hep para kazanırsınız. Bir gün değil, hep. Benden size söylemesi. Ya bir abi tavsiyesi, ya bir kardeş tavsiyesi ya da bir dost tavsiyesi. Ee, dediklerimi inanın not edin bir kenara. Yarın öbür gün işinize yarar. Benden size söylemesi. Fazla uzatmak istemiyorum. Ee, zaten ben bunun açıklamasını açıklamalar kısmında Telegram'dan da yaptım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoda bakın tekrardan diyorum. Anlattığım her şey yatırım tavsiyesi içermez. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermez. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. İnanın arkadaşlar, bana biraz inanıyorsanız videoda da ben illaki hani bir yerden sponsorluk falan filan da almadım. Bana bakın, bana güvenebilirsiniz. Açın beni az biraz Telegram'dan takip edin. Yayınlarıma bakın. Benim nasıl bir insan olduğumu anlarsınız. Ona göre de yorum yaparsınız. Yorumlar kısmınıza yorumlarınızı bekliyorum. Tekrardan da sohbetimizi ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum.